Karabağlar Belediyesi ilçede yaşanan çevre kirliliğiyle mücadele için düğmeye bastı. Belediye ekipleri tarafından hazırlanan yeni planlamayla birlikte Karabağlar'da çevre kirliliğine geçit verilmeyecek.
Karabağlar Belediyesi örnek olacak yeni bir planlamaya başlıyor. Belediye ekipleri tarafından hazırlanan planlamayla birlikte ilçede yaşanan çevre kirliliği engellenecek. Çöp konteynerleri etrafına ve boş arazilere bırakılan mobilya, bahçe ve budama atıkları vatandaşların belediyeye bulunacağı bildirimle ekipler tarafından toplanacak. Gün gün ilçenin her bir mahallesine ulaşacak ekipler vatandaşların talepleri üzerine ücretsiz bir şekilde ömrünü tamamlamış mobilyaları, bahçe ve budama atıklarını toplayacak. İlçede çevre kirliliği yaşanmamasına yönelik alınacak önlemler hakkında konuşan Karabağlar Belediye Başkanı Helil Kınay, süreci vatandaşlarla işbirliği içinde yürütmenin önemine dikkat çekerek, "Karabağlar hepimizin evi. Bizlerin vatandaşlarımızla ortaklaşa bir şekilde yaşanan çevre sorunlarıyla mücadele etmesi gerekiyor. Bu kapsamda vatandaşlarımızın çevre konusunda özenle hareket etmesini ve yapılan ihlalleri bize bildirmesini bekliyoruz. Yaşanan çevre sorunları hepimizin sorunu ve bu sorunlar yalnızca birlikte hareket edersek çözüme kavuşabilir" dedi.